Sevgili seyirciler, bu hafta programımıza 13-15 Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Rally Şampiyonası 5. ayağı Eskişehir Rallisi ile başlıyoruz. Parkur Racing Team'den servis alan Ege Asal Metal Motorsport takım pilotları LEVENT ŞAPÇILAR, Onur Vatansever, Eskişehir Rallisi öncesi yeni aldıkları Ford Fiesta Rally 5 otomobillerini Kocaeli'de test ettiler. Şapçılar öncesinde Bursa Otokros yarışlarına da bu otomobille girmiş ve başarılı zamanlar yapmıştı. Eskişehir'de de yarış öncesi kısa bir antrenman yaptıktan sonra Cuma günü Espark AVM önünden sezonun 4. ayak yarışında start aldı. Ege Asal Metal ve Black Bruin Sport sponsorluğunda yarışan ekip ilk gün koşulan Kent Ormanı etabında hızlı oldukları bir bölümde kayarak spin attılar ve burada çok zaman kaybettiler. Ardından etabı 24. sırada tamamladılar. Parkur Racing Team'den servis alan Ege Asal Metal Motorsport takım pilotları LEVENT ŞAPÇILAR, Onur Vatansever, Eskişehir Rallisi ikinci gününe hızlı başladılar. İlk gün kaybettikleri zamanları telafi etmek için risk almaya başlayan ekip günün ilk etabını 11. sırada tamamlayarak değerli zamanlar topladılar. Ardından rallinin en kırıcı etabı olan 10.21 kilometre uzunluğundaki Remet Asistans'ta da limitleri zorladılar. Ege Asal Metal ve Black Bruin Sport desteğinde yarışan Şapçılar Vatansever bu etapta 6.44.5'lik zamanı yaparak etabı 10. sırada bitirdiler. Buraya kadar onlar için her şey yolunda gitti. Ta ki 4. etap başlayana kadar. Etapta yüksek tempoda gittikleri bir bölümde virajın dışında biriken tozlara aracın lastikleri girince tutunma sorunu yaşadı ve hemen yandaki göçük olan bölüme düşen araç birden havalandı ve havada ters dönerek sırt üstü yere düştü. Bu noktadan sonra LEVENT ŞAPÇILAR, Onur Vatansever ikilisinin yapacağı bir şey kalmadı ve yarışa erken veda etmek zorunda kaldılar.